Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün yine e, bir deney yaptım. on on beş dakikada bir deney. Hemen onu anlatacağım size arkadaşlar. İçerik üreticisi olarak G P T dördü nasıl kullanabiliriz para kazanmak için? Bakın hemen ben birinci sorum şuydu. Çok hızlı yaptım bunu. on dakikamı falan aldı yani. İçerik üreticisiyim. yetmiş iki saatte bin dolar kazanmak istiyorum. Bana yirmi tane dedim şey, e, güzel fikir bul. Bak demiş ki online workshop, masterclass yap demiş. E, doodle'larından tişört, bardak, poster falan yap demiş. E, sponsor bul demiş. Markayla işbirliği yap, iş bir işle. E, üyelik ver demiş. Sana üye olsunlar demiş. E, birebir kariyer koçluğu falan yap demiş. Uzmanlığınla ilgili. E-kitap çıkar demiş. Bu fikirleri çok sevdim ben bu arada. Yani birçoğunu da yap, yapmayı düşündüm hatta. E, fotoğraf ya da video edit hizmeti ver demiş. Bunu yapamam, sevmiyorum çünkü. E, live streaming event, canlı bir şey yap demiş. E, canlı bir e, online bir şey yap ve buna ücretli yap demiş. E, pazarlama işte ürün ürün ürünlerle işbirliği yap. Onları e, onlardan pay al satışından demiş. Affiliate marketing. E, şeyden yine karalamalarından doodle yap demiş. İllüstrasyon yap demiş. E, crowdfunding yap. Kickstarter'da web sayfası aç demiş. Evinde kullanmadığın şeyleri sat demiş. Bunu internetten ki mantıklı yani. E, bir auction yap demiş. Yani bir hayranınla veya bir markayla başka birisiyle işbirliği yap diyor. Beraber proje üret. Bunun için de bir e, işbirliği yap diyor. Online ders aç diyor. Newsletter yap, Substack yap. E, bir challenge başlat diyor online. Hackathon falan gibi. E, böyle arkadaşlar Patreon'dan bir link yap diyor kendine ve link kur diyor. Bakın bunlar gerçekten de güzel. yetmiş iki saatte yani bin dolar kazandırmasa bile yani bir, bir yerden başlayıp daha uzun vadede para kazandırabilecek güzel fikirler hakikaten. Ama dedim ki ben yine bak bu fikirleri çok sevmedim. İnternette her yerde bulabileceğim fikirler. Bana dedim beş tane çok sağlam sürprizli fikir bul yani. Bu sefer beşe düşürdü fikirleri ama çok daha enteresan şeyler çıkardı bakın. E, interaktif sanal bir e, gizem partisi yap diyor. Yani bu e, bir işte bir kim e, kim burada suç işledi falan, kaçış odaları falan olur ya, kaçış odası konseptli dijital olarak çok iyi bir hikaye oluştur. Hatta ödül ver kazananlara, gruplara. Bunu da Zoom üzerinden güzel bir bulmacalı, hikayeli, çok güzel bir yolculuk tasarla diyor ve bunu sat diyor biletlerini. Bak çok güzel, hoşuma gitti bu benim. İkincisi Location Based Virtual Treasure Hunt. Bulunduğun şehirde diyor yerel e, spotlara ipuçları koy. Bu ipuçlarını e, Bu ipuçlarını çözecek bir sanal bir oyun olsun aplikasyonla. İşte bu oyundaki birer birer o yerlere, fiziksel hedeflere gidip oradaki ipuçlarını değerlendirip bu şeyi adım adım çözsünler diyor takım halinde. Ve bunun bir oyunu olsun. Bu da çok hoşuma gitti. Üçüncüsü bir sanatsal zaman kapsülü yap diyor. Yani sadece bir kereliğine içinde daha önce hiç yapmadığın sanat eserleri, karalamalar olan falan böyle bir şey yap. Zaman kapsülü kutusu yap. Ve bunu gelecekte hani böyle YouTube'da nasıl premier olur, premier olarak şey açık arttırmayla sat diyor. Bak çok enteresan fikirler ya. Benim hiç aklıma gelmezdi bunlar arkadaşlar. Çok güzel değil mi fikirler? Sonra diyor ki Speed Collaboration Challenge. İşte çok hızlı e, müşterilerinle falan beraber çok hızlı işbirliği yapacağınız falan her şeyleri, insanları buluştur. Sanal bir şey olsun. E, gruplar buluşsun, hızlıca iş yapsınlar diyor. Crowdsourced Creative Marathon diyor. Bunu da çok sevdim. Yani canlı diyor, e, sen e, şey yapabilirsin. Karikatür çizebilirsin, illüstrasyon, logo yapabilirsin, kreatif yazabilirsin. Canlı canlı bunları yap diyor. Ben dedim bu beşinciyi çok sevdim. Hadi canlı crowdsourced creative marathon yapalım. Bunu dedim daha detaylı bana geliştirir misin? Hemen daha detaylı geliştirdi. Ee, bunun dedi formatını karar ver. on iki saat mi olsun, yirmi dört saat mi olsun? Bir tane platform seç, canlı, Twitch'ten mi, YouTube'dan mı yayınlayacaksın? Ee, bir sistem kur. Yani katılımcılar nasıl senden nasıl isteyecekler, ne isteyecekler? Sonra bir e, şey yap, kayıt başlat, e, takvime koy. Sonra da bunu pazarlamaya giriş. Çok güzel bir logosunu, tanıtımını, promosyonunu çok güzel yap. Medyayı, sosyal medyada falan bunları şey yap. E, bir yarışma başlat. Ondan sonra en iyi şeylere ödül ver. En iyi e, gönderilere ödül ver. Sponsor bul falan diyor. Çok gayet hoşuma gitti. Sonra müşteriyle yani şey izleyenlerle nasıl e, izleyenleri nasıl çekersin? Bununla ilgili de oyunlaştır diyor. Onlarla etkileşim kur diyor. Hı, e, bol bol paylaşım yap diyor. Onlar da bu yolculuğun parçası olsunlar diyor ve mutlaka diyor bir hayırda bulun. Bu e, olayın gelirlerinden, e, organizasyonun gelirlerinden bir şey e, sosyal fayda üret. Sonra da diyor eventi yap, yaptıktan sonra da neler yapacağını, eventten sonra neler yapacağını da söylemiş. Gayet güzel. Peki dedim bunun dedim ben sosyal medyada Facebook'ta mesela e, postu nasıl olacak? Bunu oluştur, ilgi çeksin dedim. Ve bakın burada inanılmaz şaşırdım arkadaşlar. Çünkü e, chat bu G P T dört şey yapmayı öğrenmiş. Emoji yapmayı öğrenmiş. Bakın emojilerle dolu bir şey çıkardı bana. Bu yoktu. Bu daha yeni çıkmış yani.
Bu düne kadar olmayan bir şey arkadaşlar. Bakın şu anda artık yapay zeka emojilerle, görsellerle falan yapmaya başladı. Bu aynen bunu kopyala diyor yani. Şu emojili, dikkat çekici. Çok da hoşuma gitti. Get ready for the ultimate creative explosion demiş falan. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel değil mi ya? Ben bu kadar güzel yazamam yani. Süslemiş. İşte bir sürü şeyler, emojiler koymuş. Çok tatlı geldi bana. Sonra bunun dedim web sayfasını oluşturur musun bana? Henüz yapamıyorum dedi ama bunun da adımlarını adım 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 nasıl yapacağımı göstermiş. Arkadaşlar bakın bunları yapmam benim on on beş dakikamı aldı. Düşünün on beş dakikada nereden nereye geldim. İşte diyorum ya, bir devrim içindeyiz. Bu devrimi iyi kullanın arkadaşlar. Hakikaten inanılmaz şeyler e, başarabiliyorsunuz. Bu yapay zeka çağında yapamayacağınız şey yok. Yapay zeka gibi bir asistanınız olsun. G P T dört o kadar kuvvetli ki yani böyle yüz asistan kuvvetinde arkadaşlar ve hiç yorulmuyor. Ee, biraz işte faturası yüksek geldi benim bu ay. Çünkü sabah akşam kullandım arkadaşlar. Biraz açılmışım, fazla kullanmışım. Ee, artık ama şöyle düşündüm. Mesela bir su faturası kadar değil ya da bir elektrik faturası kadar değil. Yani bu kadar gece gündüz kullanmama rağmen hani böyle makul bir şey geldi yani. Ee, artık bence su faturası gibi, elektrik faturası gibi, işte Netflix gibi bir de yapay zeka faturası geliyor yani. Ee, ve bence en az diğerleri kadar bu önemli. İnternet kadar önemli, hava su kadar önemli bence bu yapay zeka. Hayatımızın bu kadar önemli bir parçası olacak bence arkadaşlar. Yani bu paraya değer mi? Değer ya. Yani ödersin yani, ne olacak? Ee, böyle bir hani kırk dolar, elli dolar bir ayda yapay zeka faturası ödenir mi? Yani burada mesela şeyler, doğalgaz, elektrik falan uçmuş yani. Burada İngiltere'de çok pahalı. Onlara göre gene hesaplı yani yapay zeka bence. Yapay zeka faturası ki ben gece gündüz kullanıyorum yani. Benim kadar çok hani kullanmazsın yani. Neyse arkadaşlar böyle. Yani zaten bu arada yapay zeka üç, üç ay boyunca ücretsiz arkadaşlar. Bu üç ay sonra bu şekilde başlıyor. Onu da söyleyeyim. Yani şey bu, bu sizi gözünüzü korkutmasın yani yapay zeka faturaları daha sonradan gelen bir şey ve bunu hesaplı tutabilirsiniz. Ben biraz şey yapmadım. Dikkat etmedim hiç açıkçası. Bundan sonra dikkat de ederim gerekirse yani. Neyse artık yapay zeka hayatımızın her alanına girdi arkadaşlar. Girecek. Onu mutlaka bir asistanınız olarak kullanın. Yeni şeyler üretmek için bir kreatif ortağınız olarak düşünün arkadaşlar. Hoşça kalın.